Şimdi sizi Osmanlı tarihinin en gizemli hikayelerinden birine götürüyorum. Hani şu meşhur hikaye, 4. Murad'ın Bağdat seferinden sonra sanki yer yarılıp içine girmiş devasa bir hazine var ya, işte bugün o kayıp altınların peşine düşüyoruz. Yani bir düşünün, koskoca bir imparatorluğun hazinesi nereye kaybolabilir ki? Bir zaferin ganimeti, bir ordunun taşıdığı onca servet nasıl olur da buharlaşır? İşte bu sorunun cevabı yüzyıllardır aranıyor. Biz de bugün bu gizemin peşine takılalım bakalım. Evet, konumuz kayıp Osmanlı altınları efsanesi. Şimdi bu büyüleyici ama bir o kadar da karmaşık gizemin içine dalıyoruz. Biliyorsunuz bu tür hikayelerde gerçekle kurgu hep iç içe geçer. Bizim amacımız da tam olarak bu. Hangisi gerçek, hangisi efsane, bunu bir ayıralım. Hazırsanız başlayalım. Tarih 1638. 4. Murat Bağdat seferini başlatıyor. Bu sefer Osmanlı'nın son büyük askeri başarılarından biri olacak ve öyle de oluyor. Tam bir yıl sonra 1639'da ordu zaferle İstanbul'a dönüyor. Ama yalnız dönmüyor. Yanında iddialara göre akıl almaz büyüklükte bir ganimetle dönüyor. İşte bütün efsane tam da bu noktada başlıyor. Peki durun bir dakika. Ortada gerçekten böyle bir hazine var mıydı? Yani efsaneyi konuşuyoruz ama önce bu servetin var olup olmadığını bir anlamamız lazım, değil mi? Kanıtlar nerede? Aslında kanıtlar seferin kendisinin ne kadar devasa bir operasyon olduğunda saklı. Bakın bu rakamlar gerçekten inanılmaz. O dönemin resmi masraf defterlerini incelediğinizde karşınıza çıkan şey şu. Tonlarca arpa, tonlarca ekmek, hayvanlar için yem. Yani bu akıl almaz bir lojistik operasyon. Ve tabii ki devasa bir harcama demek. İşte tarihçilerin yürüttüğü mantık da çok basit ve net. Eğer bir sefere bu kadar büyük bir masraf yapıyorsan, karşılığında da en az o kadar büyük bir ganimet beklersin. Yani bu kaçınılmaz bir sonuç. Efsane de işte tam bu beklentiden, bu büyük masrafa büyük ganimet gerekir mantığından doğuyor. Tamam, diyelim ki böyle devasa bir hazine vardı. Nereye gitti bu hazine? Akıbeti ne oldu? İşte bu noktada işler ilginçleşiyor çünkü ortada birbirinden farklı bir sürü teori var. Gelin şimdi yüzyıllardır dilden dile dolaşan bu teorilere bir göz atalım. Şimdi bakın, masada dört ana teori var. Birincisi, güvenlik için bir yerlere gizlendiği. İkincisi, dönüş yolunda ya kaybolduğu ya da çalındığı. Üçüncüsü, ki bu en meşhur olanı, Haliç'in dibine batırıldığı. Ve dördüncü, en ilginç ihtimal, ya aslında hiç kaybolmadıysa? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına geldik. Gerçek mi yoksa şehir efsanesi mi? Gelin bir dedektif gibi bu teorileri tek tek ele alalım. Hangisi mantıklı, hangisi tamamen uydurma ortaya çıkaralım. Hemen en popüler efsaneyle başlayalım. Şu meşhur altınlı çamur hikayesi. Güya hazine Haliç'e dökülmüş, kulağa çok romantik geliyor değil mi? Ama gerçek hiç de öyle değil. Bakın, yakın tarihte Haliç'te defalarca büyük temizlik ve tarama çalışmaları yapıldı. Peki sonuç ne? Tek bir altına bile rastlanmadı. Resmi belgeler de bu durumu net bir şekilde doğruluyor.
Yani uzun lafın kısası 4. Murad'ın hazinesinin Haliç'te olduğu iddiası baştan sona bir şehir efsanesi. Tarihsel hiçbir temeli yok. O yüzden bu teoriyi artık gönül rahatlığıyla bir kenara bırakabiliriz. Peki, Haliç efsanesini elediğimize göre elimizde ne kaldı? Aslında 3 tane akla yatkın senaryo var. 1. Hazine aslında hiç kaybolmadı. Neden? Çünkü kayıtlara baktığımızda ganimetin bir kısmının zaten Topkapı Sarayı'na girdiğini görüyoruz. 2. Yolda kayboldu. Bu biraz zayıf bir ihtimal çünkü düşünsenize 4. Murat gibi disiplinli sert bir padişahın böyle bir şeye izin vermesi pek mümkün değil. Ve geldik 3. ve en güçlü senaryoya. Hazine, 4. Murad'ın ölümünden sonra sarayda başlayan o güç savaşlarının, entrikaların arasında bir şekilde buharlaştı. İşte tarihçilerin en çok üzerinde durduğu en kuvvetli ihtimal bu. Yani sonuç ne? Evet, Haliç gibi bazı efsaneleri net bir şekilde çürütebiliyoruz ama iş hazinenin gerçekte ne olduğuna gelince işte o, tarihin o tozlu sayfalarındaki en büyük, en çözülemeyen sırlardan biri olarak kalmaya devam ediyor. Peki neden bu hikaye bizi bu kadar cezbediyor? Aslında sırrı kesin bir cevabın olmamasında. Düşünsenize, bir yanda neredeyse varlığından emin olduğumuz devasa bir servet, diğer yanda ise o servetin nereye gittiğine dair kapkaranlık bir boşluk. İşte bu belirsizlik, bu tarihsel boşluk efsaneyi yüzyıllardır canlı tutuyor ve bizim de hayal gücümüzü ateşliyor. Ve şimdi topu size atıyorum. Tüm bu anlattıklarımızdan sonra siz ne düşünüyorsunuz? Bu kayıp hazineye ne oldu dersiniz? Bir yerlerde hala gizli mi yoksa saray entrikalarının içinde eriyip gitti mi? Ya da belki de en başından beri gözümüzün önündeydi de biz mi fark etmedik? Gerçekten de üzerine kafa yormaya değer müthiş bir tarihsel gizem.